Yaparsın artık şuraya.
Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Erdem? Sen niye bir kamera görünce donuyorsun hep?
Kanka valla bende hastalık oldu la.
Anksiyete oğlum, anksiyete.
Yo, anksiyete
Hayırdır lan?
Anksiyete krizi, telefon.
yok.
Ne yapıyorsun lan?
Kapının arkası berbat ama.
Haydi gidelim.
Hazırsan let's go baby.
Eldivenleri sınıfta unuttum ya. Kamera için sıkıntı oldu ya. Neyse. Bari ona ektiğime değse. Lan ben ellici. Yavaş, niye korkuyorsun? Bugün nereye gidiyoruz? <laughs> Bugün de çok konuşasım yok ya. Sadece yola bakacağım. Ellerim dondu dondu. Hadi şunları bir delelim ya. Evet. <laughs> Ne yapmışlar lan onlar? Topu almışlar, gördün mü?
Merhabalar.
Ne haber bebeğim?
İyidir, senden ne haber?
Önüne bak. Birazdan tampona girecek.
Sen önüne bak tamam mı hep kanka? Bakmayıp şimdi adamın tamponuna vurabiliyorsun. Of, ellerim dondu. Oo, buradan nasıl geçeceğiz ya? Hava çok güzel ama var ya, çok güzel bir görüntü var. Allah kahretsin. Kamera açısı bozuk muydu bu ana kadar? Cidden bozuk geldik herhalde. Kameranın açısı bozuk gelmişim. Özür dilerim işler. He, o abla kızdı ha. Abla bana yol ver.
Erdem bassana canımın içi. Aha. Şimdi ne yapacağız? Yuuu, yuuu. Üşüdün mü? Montun yok mu? Vereyim mi?
Yok yok. Ellerim üşüyor ya.
Benim de üşüyor. Bugün bir alana yüzde elli bedava varmış herhalde. Bir çiğ köfte yapalım dedik. Dayım ne yapıyorsun? Kaza yapsak hiç hoş olmaz da Erdem bir yanda dursa. Araba geliyor. Şöyle. Tamam geldik.
Ben senin ananın atayım mı?
Ya.
Ben de öpeceğim.
Or Şimdi kamerayı bir kapatalım, siparişi verelim.
Fark edemiyorum.
Kaç kilo?
Bir kilo kardeşim yiyebilecek misin?
Burada da bir kilo.
Ananı avradını. Erdem gömle göm. Ne çekiyorsun lan ifşamızı?
Al bir alabildiğin kadar, ben bunun üstünde yapacağım.
<laughs> Çiğ köfte yoğuruş. <laughs>
Al al al. Şş, al biraz.
Al kanka.
Yiyelim, kameraya açarız. Beyler emir bastı buraya.
Neyse bunları ekleme. Bunları ekleme kardeşim.
Kimmiş lan? Kimmiş lan?
Harbi ekleme.
Amına sikeyim elimi.
Anca mı?
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Ne düştü lan? Ha. Yavaştan kararıyor. Ben eve kaçacağım. Ee, onlar biraz daha oturacaklar. Direkt eve kaçıyorum ben. Şunu fazla alalım. Çok da yapacak bir şey yok. Motor iki bin kırk ikiye geldi. iki bin yaptık. Şöyle biz yolumuza bakalım. Araba gelmiyor. Devam. Eldivenleri okulda unuttuğum için aşırı donuyorum. Ellerim aşırı üşüyor. Baş başa kalmışken de birazcık konuşuruz hem. Dur biz şöyle geçelim. Sola döneceğiz ya. Burası sıkıntılı. Niye girdim ben buraya? Böyle bir sola da sinyalim vereyim de inşallah yol verirler. Vermezlerse sıkıntı. <clears throat> Kameranın açısı iyidir ya. Hop. Direkt şöyle atladım.
Geç. Tamam. Güzel. Güzel geçtik. Sıkıntı olmadan geçti en azından. Of, sakalıma batıyor lan. Çok acıdı. Evet arkadaşlar, birkaç gündür neden videolar aksadı? Daha doğrusu aksadı değil. Hani bildiğiniz üzere havalar aşırı soğuk. Kar yağışları olsun, okul olsun. Ee, yani çok fazla bir dışarı çıkmadığım için çekebileceğim de bir içerik olmuyor genelde. Ondan dolayı hani videolar gelmiyor. Aynı zamanda hani okul, ev, spor, hani bu kadar olduğu için benim günlük rutinlerim. O yüzden çok da paylaşacak bir şey olmuyor açıkçası. Nasıl kamerası lan? Artçı koltuğuna oturuyorum şu anda. Şimdi birkaç arkadaş yorumlarda yazmışlar bana. Bu videonun kurgu olduğu belli. Yok. Kurgu kurgu. Lan zaten videonun altında kurgu yazıyor. Videoların zaten genel olarak yorumlarına hep bakıyorum. Ee, bazılarınız bana sorular soruyor. O soruları da cevaplamayı seviyorum. Hem benim için mutlu oluyor hem de sizin iş-, işinize yaramış oluyor. Bundan dolayı da içim rahat. Şu elimi cebime atayım da biraz. Elim çok üşüdü. Oo, çok üşüdü elim ya. <clears throat> Arkadaşlar bu arada daha önce hiç bahsetmedim. Sadece topluluk grubuna attığım bir mesaj vardı. Bizim Instagram'ımız da mevcut. Instagram'da çok az takipçiyiz. Yani yedi sekiz takipçimiz falan var. Ee, oradan genel olarak videolarla alakalı şeyler paylaşıyorum. Motorla alakalı şeyler paylaşıyorum. Hani ne olsun mesela iki bin kilometre olduğunu oradan paylaştım ilk başta. Hani siz de takip etmek istiyorsanız Instagram'dan da e, takip edebilirsiniz. Tam şuraya koyacağım bak. Şuraya koyayım. Ben şöyle sola geçeyim ben. Hop. Ellerim çok soğuktu. Çok. Ben de soğuktan da konuşamıyorum bugün iyice. Avel avel konuşmaya başladım. Oo, çok soğuk. Pazar günü hava on üç derece. on üç derece bizim için gayet iyi bir derece. Havalar çok soğuk bildiğiniz üzere. Işık yanmadı bir ya. Pazar günü güzel bir tane video gelebilir. Tam sözünü veremiyorum. Pazar günü ne yapacağımızı bilmiyoruz. Paz-, e, pazar günü yorgun oluruz yüksek ihtimal. Cuma maçı gideceğiz. Cumartesi derbi izlemeye gideceğiz. Gözlüğüm buhar oldu. Derbi izlemeye gideceğiz. Onun videosu gelmez yüksek ihtimal. Bahçeli'ye motorla gitmem yüksek ihtimal ya. Orası uzak kaç. Ne yapıyorsun? Ama Dur ağzına s**. Ne yapıyorsun sen ya? Süreceğin arabayı s**. Ablacım sol. Niye soluna bakmıyorsun lan? Allah'ım ya Rabbim. Şöyle biz gidelim. Bak adam sinyalini verdi. Güzelce çıktı. Bak buna bir şey demem. Az öncekiler değişik elemanlardı. Yorumlarınızı cevaplamaktan çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ve video fikriniz varsa da bu videonun altına da yapıştırın gençler. Bilirsiniz. Topluluğa da yazarım video fikri diye. Oralara yazabilirsiniz. Sizler için daha içerik üretmeye çalışacağım zaten. Sizler için daha içerikler üretebilirim. Şöyle birazcık şuraya geçeyim de. Şu araba geçer mi? Geçemez herhalde. Bakayım. Araba gelmiyor zaten. Tır kapattı orayı. Çok soğuk. Keşke elleri unutmasaydım. Abla ne bakıyorsun bana ya? Ola. Dön. Sağda sinyalimizi verdik. Şöyle geçelim şu arabadan önce. Evet arkadaşlar, videonun kapanışını da yapalım. Bugünlük de video bu kadar oldu. Hava da karardı zaten. Kendinize iyi bakın. Knox Motovlog sağlıklı sürüşler diler.